Hepinize merhabalar arkadaşlar. Ben Yiğit. Bu bölümde sizlerle birlikte yeni sezon Zula Pass'ı inceleyeceğiz. Sokak sezonunu inceleyeceğiz. Yanımda konuk olarak Berkay var. Berkay hoş geldin.
Hoş buldum abi.
Bu sezonu nasıl buldunuz bence?
Ee, sezonda verdiği desenler güzel. Geri kalan paralar falan çöp yani.
Ya bakacağız, önce bir inceleyelim de. Arkadaşlar bu sezon ki Zula Pass'tan benim çok bir beklentim yok ama desen olarak gayet güzel desenler şey yapmışlar. Ücretsiz satın al diyorum arkadaşlar. Ben dokuz bin dokuz yüz zağlığı değil, direkt yirmi dokuz bin zağlığı alacağım arkadaşlar. üç yüz yıldızlıyı incelemek için. Hemen alıyorum arkadaşlar. Hayırlı uğurlu olsun. Sokak sezonu satın alındı. Bir de bir ödül geldi. Yiğit Geveneceli isimli klan arkadaşın Zula Pass otuz, otuz satın aldığı için sana otomatik hediye gönderildi. Bu ne acaba? Ben bunu merak ettim. Bunu neyse sonra açarız. Şimdi ödüllerini al diyelim. Ha, otuz bir seviye. Ne alaka? otuz bir seviyeye kadar gelmişiz.
Zula bile tutturmuş.
Ay, otuz seviye normalde. üç yüz yıldız da ödülün alındı. Allah Allah. İlk seviyedeki ödül alındı diyor. Şu ödülleri hemen bir toplayalım. yetmiş beş sokak jetonu. Jeton markette inceleyeceğiz. Ee, bu desteleri açmayacağım arkadaşlar. Bu desteleri Zula Pass kasıp biriktirip o şekilde güzel bir içerik çıkması için saklayacağım arkadaşlar. Açmayacağım. beş bin materyal. Materyal zaten çok bol arkadaşlar. Materyalden bol bir şey yok yani. Karnaval eldiveni. Destansı karnaval eldiveni gelmiş oyuna Berkay.
Gördüm fark ettim de fazla beğenmedim ben ya.
Ya eldivenler, eldivenler şöyle aynen.
Yani sokak şey yaparken Re- Rainbow yapmışlar.
Biraz saçma sapan bir şey oldu. Eldivenler, animasyonlar, onlar çok biraz saçma sapan bir şey oldu yani. Şimdi ıı, Çanakkale garantili deste. Hemen şunları hızlıdan seriden alalım. Siyah garantili deste. Hmm. Bunları sonra toplarım. Video dışında da toplarım. Bakalım almadığım bir şey var mı? Yok. Şimdi Jeton Market'e girelim. Jeton Market'te bu sezon arkadaşlar neler gelmiş?
P doksan.
P doksan gelmişsiniz ama inanın ki çok pahalı. yedi yüz elli jeton. Ya bilmiyorum alınır mı?
Sanırsam
Ya sınırsız ama alınır mı alınmaz mı bilemeyeceğim ama gerçekten çok pahalı Berkay.
yanlış olmazsa Zula Pass beş yüz elli altı yüze kadar jeton veriyor, gerisini biz kasacağız.
Alt, altı yüz ya o rekabette jeton geliyor ama şöyle bir şey diyeyim de yedi yüz elliye de P doksan çok pahalı ya.
Ee, rekabette geliyor. P doksan iyi silah fakat pahalı.
Ya iyi silah ama söyle buyur.
Pahalı yani bildiğin.
Ya pahalı yedi yüz elli jeton. Hadi yüz, önceki sezonlarda şöyle bir şey diyeyim sana. A K kırk yedi, Kriss Vector'ı yüz elli jetonu, yüz jetona silah verdiler. Ama bu sefer bayağı bir yedi yüz elli jeton yani.
Aynen.
Ben hatta şu karnaval garanti Fenefal da pahalı.
Abi Fenefal bile pahalı diyorduk.
Ben Fenefal'ı aldım. Şu karnaval garantili destelerini alacağım ben. Bakayım ne çıktı.
Zaten beş tane veriyor.
Aynen. Hatta hemen şurada açalım bakalım nelere çıkacak. İnşallah bıçakları çıkar. M dört A bir stok silahı çıktı. İdare eder. Bakalım. M altı elverici. Arkadaşlar bundan önceki sezon, karanlık sezondan önceki sezon M altı elverici sınırsız olarak verdi oyun. Groza ile birlikte. Bakalım başka ne çıkacak. İki efsanemiz var. Mehmetçik Pro'ya geldi. Scarlet'e de Raptor Yeşil Lazer geldi. Gene Mehmetçik Pro'ya geldi abi. Şaka gibi. Bakalım neye gelecek. Oo, M doksan üç R'ye geldi. Şimdi bir M dört A bir'e gidelim. M dört A bir nerede? M dört A bir. Hı. M dört A bir burada. Şimdi desen olarak karnaval desen. Biraz grafitinin yandan çaklısı gibi durmuş yani Berkay.
Aynen öyle ya. Fazla şey değil yani.
Aynen.
Rainbow yapmışlar. Rastgele şeyler eklemişler, geçmişler.
Aynen. F P S moduna bakalım bir. B'ye basıp da. Ya dediğim gibi. Bir de şurada Arapça bir yazı yazıyor ya. Ne alaka Arapça? Hiç, hiç anlamadım.
Onu hiç bilmiyorum.
Neyse arkadaşlar, e, lafı fazla uzatmadan Zula Pass çekiliş sonuçlarını açıklayacağım. Bu çekilişi kazanan arkadaşımız, yani bu sezonki çekilişi kazanan arkadaşımız e, T S K Ela oldu. Hayırlı uğurlu olsun diyelim. Hemen Zula Pass'ını yollayalım. Evet, T S K Ela'ya bir adet Zula Pass hayırlı uğurlu olsun. Ee, şimdi Berkay kardeşime de atacağım bir adet Zula Pass. Niye atacağım derseniz bana sınırsız Mehmetçik yolladı. Berkay, ben de sana onun için teşekkür babında bir adet Zula Pass yolluyorum bu sezonda. Hayırlı uğurlu olsun kardeşim benim. Senin kullanıcı adın neydi?
Et D K.
Tamamdır. Bir adet Zula Pass'ın hayırlı uğurlu olsun kardeşim.
Allah teşekkür ederim abi. Ben de onu şey olsun diye yolladım da.
Bir şey değil.
Zula Pass klan hediye bir kasası.
Aynen.
Kasayı hemen aç.
Kasayı hemen açtım. Arkadaşlar bu bölümlük de benden bu kadar.
yedi bin beş yüz.
Berkay, videoma konuk olduğun için çok teşekkür ederim. Kasım başında yine bir Zula Pass çekilişi yapacağım arkadaşlar.
Rica ederim abi.
Onun videosunu da kanalımda yayınlayacağım. Ama ne çıktı?
Bir dakika. Kasım'dayız zaten.
Aa, Kasım demişim. Aralık başında karıştırdım arkadaşlar.
<chuckles>
Kusura bakmayın. <laughs> Ee, Aralık başında bir Zula Pass çekilişi daha yapacağım arkadaşlar. Çekilişte ismi çıkmayan arkadaşlarımıza bu şekilde Zula Pass atmış olacağım arkadaşlar. Berkaycığım teşekkür ederim videoma konuk olduğun için.
Ben teşekkür ed- ederim abi Zula Pass için.
Rica ederim kardeşim. Umarım videomu beğenmişsinizdir arkadaşlar. Farklı videolarda görüşmek üzere. Takipte kalın. Hoşça kalın.
Abone like atın. <chuckles>